Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar. Müsaade.
Ben Esra, kızım Nil'le beraber bugün Sünger Bob Kare Pantalon paketini satın alıyoruz. Nil tıkla bakalım. Arkadaşlar fiyatı tam 70 TL. 69,99 diyor ama 70 TL Nil. Şu eşyaların güzelliğine bakın. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz hemen ücretsiz kanalımıza abone olun. Nil hadi satın al. Evet Nil şu anda şifreye giriyor arkadaşlar. Hemen ben de 69,99 diyor. 70 liraya satın alıyoruz. Arkadaşlar ödeme başarılı oldu. Arkadaşlar önce Nil ücretsiz Sünger Bob hediyelerini bir alalım. Şimdi ilk hediyeye tıkladı arkadaşlar. İlk hediyemiz. Gel bakalım Sünger Bob, gel bakalım.
Aa!
Aç bakalım. Sünger Bob kıyafeti çıktı.
Ama diğerleri...
Sen bir Sünger Bob ol bakalım.
Hayır ben. Anne.
Önce duvar kağıtlarını yap.
Önce.
Duvar kağıtlarımız buradaydı. Hadi bakalım Sünger Bob duvar kağıtları. Oo, çok güzel şeyler var arkadaşlar. Aa, bak yukarıya doğru çekebilirsin. Burada daha var ama onlar yok.
Ama yok.
Evet. Üstü de seçelim. Ay Nil, ben şu çiçekliği çok beğendim.
Bu çiçekli değil.
Mavili nasıl? En güzelini seçiyor arkadaşlar Nil.
Şu olabilir.
Ama bunu geriye yapacaktı. Ya geriye diyorum.
Şu.
Petrin olacaktı o. Tamam, çok güzel. Şimdi yatak, mutfak, mobilya. Yatak. Ay çok güzel bir yataksın sen ya.
Bu Sünger Bob'un olur.
Tamam.
Sünger Bob'un... Yok, bu Sünger Bob'un evi olsun.
Tamam.
Bu ne?
Yanına istersen iki yatak da koyabilirsin. Nasıl istersen.
Halı.
Halı bak şu mor, o şeyin Petri'nin halısı.
Oh.
Bak rengi soluk. Bu mor olanı koyacağız Nil. Bak bu onun takımı, gördün mü?
Tatımları koymamız lazım arkadaşlar.
Evet. Dolaplara tıkla. İşte bak dolapları.
Aa!
Evet, o buz makinesini dışarıya koyalım. Hayır, birazcık daha balkona koy istersen. Evet. Nil onlar sıkılıyor biliyor musun ketçaplar? Oradaki bak gördün mü? Bak. Sıkın sıkın sıkın, sosisli bunlar. Gördünüz mü arkadaşlar?
Anne dondurma.
Tamam Nil, şimdi koymaya devam et anneciğim.
Ay dolap. Dolap. Şunu pek yapacağım.
Evet, rafları koy. Evet, şömineyi de koy oraya. Hı? Şu dolap da bunun.
Sonra.
Bak burada bir dolap var. Şu dolap da buraya ait.
Şunu da şuraya koyalım mı?
Tamam koyalım, birazcık kenara çekersek. Raflara bak. Koltuklara bak.
Önce ışık koyalım mı?
Ay çok güzel ışıklar var arkadaşlar. Aa, mumlar çok güzel.
Evet.
Raflara bakalım.
Ne, biraz arkadaşlarının resimlerinden koy ya. Bak şurada tablolara tıkla. Sünger Bob'la arkadaşı Petri'nin resimleri.
Bu ne?
Ay o da ne, bir balık. Aa, askılık da olabilir. Bunlar çok değişik aksesuarlar arkadaşlar.
Ama sevmedim.
Tamam, hangisini istersen onu koyabilirsin. Çünkü Nil dekor edecek, öyle anlaştık arkadaşlar. Ben de iki katlı evi yapacağım.
Ne?
Ay Sünger Bob'un resmini çok beğendim. Oo, taburesi de var.
Tobre değil o. Ben masalara tıkladım.
Ama sehpalarını mı koydun? Tamam. Perde koysaydın anneciğim bak. Şurada perde var. Bak şuraya cama. Ay çöpe attın. <laughs>
Bir perde mi diye bakalım.
Evet.
Aa, durmuyor dışarısı.
Evet, o zaman istemiyorsan alabilirsin.
Anne ben sana bir şey söylemedim.
Tamam.
Bir şuraya bir tane.
Işık. Aa, onlar da ne?
Ama perdeleri dilerim.
Yukarıda anneciğim. Bütün Sünger Bob'un mobilyaları hepsi yukarıda yeni geldiği için. Şurası boş kaldı ama. Oo, saat koydum. Şuraya tekli koltuk koyabilirsin bir tane istersen mesela. Bak o mavi koltuk olabilir. Ya da bak şu sallanan koltuk.
Bunu istiyorum.
Evet arkadaşlar, Nil'le biz aynı koltuğu seçtik. Kahverengi ışık koy Nil. Işıklara tıkla.
Hani bu ışık ya.
Ha şu bak balonlara tıkla. Balonlarda çok değişik şeyler var.
Ama balonlarda yok.
Var mı? Aa, arabaya tıkla. Pardon pardon, arabaya tıkla. Gördün mü? Yatağın üstüne şu dönencelerden koyabilirsin istersen. Tamam, kötü mü? İstediğini yapabilirsin. Hadi bakalım.
Hangisi? Ama sen değil misin bu bebekler için?
Aa, bebekler için mi? Pardon pardon.
Bu ne?
Şimdi salon yap. Nil, salona bir mutfak yap, tamam.
Mutfak.
Buzdolabını gördün mü? Çok güzel. Çok farklı bir buzdolabı arkadaşlar.
Ama hayır.
Oh, dondurma da yesin. Tamam. Evet, çok kenara gitmiş.
Bu.
Soba.
Ama onun sobası.
Tamam, istediğini koy bakalım.
Ama su. Burası.
Evet, hadi bakalım.
Bir de bu sehpa. Sehpa lazım.
Sehpa, tamam.
Sandalyelerini koyalım.
Sandalyelerini de koy bakalım.
Petri delil anne belki.
Öyle mi?
Değil mi? Bir de bir tane de arkadaşlar gelir.
Olabilir. Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Haklıyım. Evet, şimdi buraya da masalı. Kapatalım.
Sobayı çok buzdolabına yakın koydun ama. Bak burada masalar gördün mü?
Çok kötü ama bu masalar.
Şu çok güzel ortadaki. Evet.
Şimdi buraya da masal yapacağım.
Ne koyacaksın?
Ben sırası yapmaya başlayayım anne.
Hızlı hızlı yap anneciğim, ben karışmıyorum. Bu tamamen senin zevkine kalmış olan bir şey. Belki televizyon falan değişik. Aa, televizyonun güzelliğine bakın.
Ben buraya sırası yapmaya başlayayım anne.
Açılıyor mu? Evet, televizyonumuz da açıldı. Başka ne? Fotoğraflarından mı koyacaksın? Evet, Sünger Bob ve Patrick. İsimlerini karıştırıyorum arkadaşlar. Tuvaletlerinde mi sıra? Ay, pembe pembe bir duş. Çok güzel.
Ama bu neyon ev için bence.
Nil, duvar kağıtlarını yapmadık salonun.
Anne bize bak buranın.
Evet hadi yap bakalım duvar kağıtlarını.
Ben sırası yapmaya başlayayım anne.
Yap anneciğim, ben karışmıyorum. Hadi bakalım. Ay bu çok güzelmiş. Bunu beğendim. Vay, çok güzel renk seçtin Nil. Ay inanmıyorum Nil, bunlar deniz analı duvar kağıdı.
Deniz analı bize elektriği çarpabilir.
Evet.
Bunu
İstediğini seçebilirsin. Hadi bakalım.
ay tuvalet uymadım.
Evet bak.
Altını işer.
Aa, altlarına mı? Yok kız, öyle şeyler olmasın. Ne tuvaletlere bak. Ne kadar değişik değil mi? Bir sarılı, bir de şu.
Bu ocak gibi ama. Bu şömine gibi.
Evet, şömine gibi çok değişik yapmışlar, öyle değil mi?
Ben bunu koyayım. Bu daha tehlikeli. Bu ne ya?
Hı hı.
Aa bak. Ne yapıyor?
Aa, çok değişik değil mi?
Soyma diyor.
Evet, öyle koyabilirsin.
Soyma diyor anne.
Ayna falan, lavabo.
Anne, lavabonun değişiğine bak.
Evet, istediğini koyabilirsin. Hadi koy bakalım.
Tamam, bu daha iyi. Bak söylüyor ya bu iteli.
Tamam. Bu temizlik malzemelerine falan bak istersen, yeni bir şey var mı?
Aa,
Çamaşır makinesi.
bak buraya koyabiliriz.
Çok güzel. Başka? Bir de kirli sepeti koydu arkadaşlar Nil.
Kirli tepe.
Bu kadar mı Nil? Şu dışarıya şunları koymadın Nil.
Ne? Nereye?
Arkadaşlar Nil şimdi salonu yaptı ama salona mesela şuraya şöyle bir şey koyabilirdi, unuttu. Durun bakalım.
Neyi unuttum acaba?
Açalım. Neyi unuttun sen? Çok sevdiğin bir şey unuttun Nil.
Neyi?
Kaydırağı tabii ki bak.
Oraya olmasın.
Kaydırak için yer kalmadı.
Şu.
Gördün mü?
Bunu çöpe atalım. Bak.
Havada kaldı, olmadı Nil.
Bunları şuraya biraz çekelim. Şuraya çek. Şunları bence çöpe atalım.
Şu şömineyi bu tarafa. Hayır, şu tarafa alsaydın ya anneciğim.
Şömine mi?
Evet.
Sığmaz aslında.
Nereden almıştın o şömineyi? Heh, buradan.
Burada.
Bak böyle koyabilirsin, gördün mü?
Anne çok çekiyorsun ya.
Tamam hadi karışmıyorum karışmıyorum.
Ya bir daha hiç sana bir daha sana oynatmayacağım.
Tamam hadi yap bakalım.
Yerleştireyim bitti.
Aç bak, burada daha senin sevdiğin şeyler var. Arkadaşlar Nil unuttu biliyor musunuz?
Ya unutmadım, unutmadım, hatırladım, hatırladım, hatırladım.
Dur. Hadi. Bak. Evet. Burada ağırlık çalışıyorlar. Ellerini alıyorlar. Oynuyorlar onunla.
Bunu yer bunu da ha.
Dışarıya balkona koy. Evet. İşte böyle.
Bunu şuraya koyalım. Bence olur mu?
Bak şöyle yaparsan daha güzel. Hayır, bana sordun olur mu diye. Böyle yaparsan ikisi yan yana çok güzel olur. Mesela şu su şeyini koyabilirsin balkona bir de.
Bu ne? Bu atlama şeyi mi?
Olabilir.
Denize
Olabilir anneciğim.
atlama şeyi.
Tamam. Bak orada suyumuz var. Evet. Su damlası koysana Nil yere bir tane.
Ama bu olmaz ki. Bu şey doyuyor.
Tamam.
Bu taş. Ah!
Hamak. Hamağımızı da koyduk.
Ama olmaz değil bence. Çünkü sağlam ya. Bu ne ya?
Birazcık aşağı çekebilirsin onları istersen.
Çekemez. Ama anne durmuyor.
Tamam. Arkadaşlar çok güzel şeyler var Sünger Bob mobilyalarında. Onlar vardı zaten anneciğim.
Bu yoktu.
Deniz anası gelmiş pembiş pembiş. Çok güzel olmuş.
Bunu denize atalım mı?
At ne kutularda bir şey var mı? Aa, fıçılar gelmiş.
Anne.
Hazine sandığı.
İçine bir şey var mı? Atalım mı?
Bak bakalım. Hayır, içi boş arkadaşlar.
İçine dizli bir şey koyalım.
Bak ağaç şeklinde Nil. İnanmıyorum, ne kadar güzel şeyler var. Arkadaşlar bu Sünger Bob'un mobilyaları çok güzel ya. Hayal dünyası gibi aynı.
Evet, onun bütün çiftini zamanları.
Evet.
Çok güzel. Bunun hepsini koyacağız.
Arkadaşlar kumsalımızı çok güzel yapıyor Nil şu anda. Biraz karışık oldu ama olsun.
Püh.
Nil baksana. Saksının şekline bak, çok komik. Papatyaya bak Nil, gördün mü papatyayı? Su damlası papatya.
Burayı böyle bir akar istiyorum.
Nil istersen bunları denizin içine de girebiliyor mu?
Girmez. Hareket eder.
Girmiyormuş, tamam. Bakalım başka senin burada koymadığın bir şey var mı?
Hı?
Ay. Arkadaşlar Nil evini bu şekilde dekore etti. Beğendiniz mi? Şöyle bir gösterelim. Ananaslı duvar kağıtları.
Anne sen tekrar burayı düzenlersin, tamam mı?
Arkadaşlar çok güzel oldu ama biz buraya Sünger Bob'u getirmeyi unuttuk. Hadi getir de bir oynat.
Evet.
Ay.
Evet oğlum. Geldik.
Sünger Bob amcanıza mı geldiniz siz?
Hayır, Tom karakterlerine.
Tamam.
Din don, din don. Ben başlayayım. Tamam sen bak oğlum. Din don, din don. Ay kim geldi acaba? Bir bakalım mı?
Bakalım hadi kim gelmiş?
Ana fıstığım.
Merhaba, biz geldik yanına tatile. Deniz kenarında keyif yapacağız.
Anne ben kayacağım.
Ne çabuk hemen. Kay bakalım.
Hop.
Hop. Evet, bütün çocuklar Sünger Bob'un kaydırağını çok sever.
Hop. Anne, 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 anne.
Sünger Bob'un yatağına yat, çok rahattır.
Anne, anne, ben işedim, ben işeyeceğim.
<laughs> Hadi tuvaletini yap bakalım sen.
Şeyden biz de salona delim. Şemsiyeni biraz yağmur yağıyor. Tamam buraya biraz, burasını biraz. Şapkanı bir atabilir. Yok ben tutayım, şapkamı tutar benim. Tamam. Allah beni dönmesin de.
<laughs>
Şimdi. Şimdi bu olmadığımı anlamasın. Peki zaman diyeceğiz.
Al bakalım. Bu da senin. Al bakalım. Ya sen gerçekten kimsin? Ben Sünger Bob'um. Hayır değilsin. O zaman çıkar bakalım. Evet, ben Sünger Bob değilim ama maskotum. Ay çok, ay ben Sünger Bob olayım ya biraz da. Ay, evet, komik oldun, şapkası da kafasında kaldı Nil. Alt düzelt anneciğim. Arkadaşlar biz bir sonraki videoda iki katlı villamızı Sünger Bob, Gary ve Petri'nin evine dönüştüreceğiz. Başka videolarda görüşürüz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, bizlere yorum yapmayı unutmayın. Şimdi de ben yapacağım. Hoşçakalın.